Eyvah.
Necati, iyi misin?
Hiç iyi değilim Ümit. Oh karnım.
Ay yok, bu böyle olmayacak ben. Necati, doktora gitmemiz lazım. Arayayım doktoru.
Ümit, ben doktora falan gidemem. Ne altım duruyor ne üstüm. Ah karnım.
O zaman doktora sorayım, ne yapacağız? Senin durumun çok kötü. Doktor Ayşe'yi aramalıyım.
Evet. Çok ishali var. Kusması var mı?
Evet var, bir türlü çıkamıyor tuvaletten.
Anladım. Çok sıvı kaybetmiş. Serum takmak gerekebilir ama tabii kaka tahlili de yapmam gerekiyor. Hastaneye gelebilecek mi?
Hiç çıkamıyor.
Anladım. O halde siz bana kaka örneği getirmelisiniz. Temiz, steril bir kapta bir miktar kaka getirirseniz ben tahlil yaparım. Tedaviye de sonuca göre başlarız.
Tamam, getiriyorum. Necati, birazdan örnek almaya geleceğim senden. Steril bir kap hazırlamaya gidiyorum.
Tamam.
Temiz bir örnek götürebilmek için büyüklerimiz konserve yaparken kavanozları kaynatırlarmış. Ben de kaynatacağım. Ki böylece steril olacak. Su koyalım. Kapağını da kaynatalım. Altını yakalım. Yarım saat kaynamalı. Tamamdır, yarım saat geçti. Şimdi hiç el değmeden maşayla alalım. İçinde hiç su kalmaması için mikrodalgaya atalım. Kapağını da koyalım. Oldu. Şimdi dikkatlice çıkaralım ve Necati'ye götürüp örnek alalım. Necati, biraz örnek almam gerek.
Tamam gel gel.
Daha iyi misin Necati? Tamam, hiç merak etme. Şimdi hemen bu örneği götüreceğim Doktor Ayşe'ye. O bize hemen tedaviyi uygulayacak. Sifonu da çekiyorum. Hadi bakalım. Ben hemen geleceğim.
Tamam tamam. Oh karnım bir daha.
Geçmiş olsun teyzeciğim, güle güle.
Sağ ol evladım.
Buyurun.
Merhaba Doktor Ayşe.
Aa, buyurun.
İstediğiniz örneği getirdim.
Aa, Ümit, Fil Necati'nin kaka örneği.
Evet.
Tamam, vakit kaybetmeden hemen ben teste başlayayım.
Tamam, ben dışarıda bekliyorum.
Tamam. Mikroskobu alalım. Gözlük ve eldiven takayım. Evet. Örnekten bir miktar alıyoruz. Saf su ekleyip sulandırıyoruz. Birazcık ezelim. Ve mikroskopta inceleyelim. Kaka testinde bakteri görüyorum. Bayağı da fazla. Ümit'e haber vereyim. Ümit Hanım.
Evet, buyurun doktor hanım.
Kakasında bakteri var. Muhtemelen yediği bir şey dokundu. O yüzden ishal ve kusması var.
Tamam, ne yapmamız gerekiyor?
Şöyle ki çok sıvı da kaybettiği için sıvı takviyesi yapmak gerek ve ona reçete yazacağım.
Tamam, sıvı takviyesini nasıl yapacağız? Bol bol su mu içsin?
Bol bol su içsin. Serum takmam gerekiyor aslında. Benim bir sonraki randevum yok. Dilerseniz ben eve gelip serum takabilirim.
Abi çok iyi olur ya, tamam.
Reçetesini yazıyorum.
Tamam.
Hadi gidelim.
Ben size göstereyim yolu. Necati, biz geldik. Doktor hanım da burada, sana serum takması gerekiyormuş.
İyi de ben bir türlü çıkamıyorum şu tuvaletten. Burada taksak olur mu?
Tuvalette taksak olur mu?
Olabilir yani, rahatsız olmayacaksa.
Tamam o zaman Necati, ben doktor hanımı gönderiyorum. Ben de eczaneye gidiyorum.
Tamam.
Kolay gelsin. Tamam.
Geliyorum Necati Bey.
Tamam.
Ah, kusura bakmayın doktor hanım.
Yok, estağfurullah. Geçmiş olsun bu arada.
Sağ ol.
<laughs> Çok fazla bakteri vardı Necati Bey. Yediğiniz bir şey dokunmuş olabilir. Ve hem kusma ya da ishal olduğu için serum takviyesi yapmamız gerekiyor.
Ah, aslına bakarsanız dün bir köfte yedim ben. O da biraz kokuyor gibiydi ama ben bir şey olmaz sandıydım.
Et eğer kokuyorsa yememenizi tavsiye ederim.
Ah, bilemedim.
Dikkat etmekte fayda var tabii. Ürünlerin son kullanma tarihlerine bakmak gerek. Bir şeyleri yıkamadan yememek gerek. Evet, takıyorum hazırsanız.
Aa, tabii tabii.
Evet. Açalım da aksın. Evet, benim yapabileceklerim bu kadar. Serum bitince kendinizi daha iyi hissedersiniz. Ümit de zaten eczaneye gitti. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun doktor hanım.
Dikkatli olun.
Ah.